Merhaba. Uzun bir süredir bize anlatıla gelen bir Afrikalı atasözü var ya da minik bir kıssa diyelim biz buna. Hani o çok meşhur aslında. Hepimizin, her insanın içinde olan bir iyi kurt vardır, bir de kötü kurt vardır ve biz hangi kurdu beslersek o kurt büyür aslında diye öğretilen, çokça meşhur olan bir anlatış aslında. Yalnız şu çok önemli, bize eksik anlattıkları ya da anlatmadıkları bir gerçek var ki o da şu: meğerse o göz ardı ettiğimiz, susturduğumuz, pusturduğumuz, aç ve susuz bıraktığımız o kötü kurt hep bir kenarda bekledi, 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 bekledi ve bizim en kırılgan, en yorgun, en sinirli, en tükenmiş anımızda birden hortlayıverdi ve bütün ihtiyaçlarını bize söyleyiverdi. İşte burası oldukça önemli. Ne demek istiyorum? Şöyle, evet, her birimizin içinde elbette ki kötü kurt ve iyi kurt var. Yaratılış olarak zaten bu dengede, ikilikte yaratıldığımız doğru. Ama o eğitim sistemi, kültürel baskılar, ailede gördüklerimiz bize hep dedi ki sen hep cici kız ol, hep örnek bir çocuk ol, hep doğruyu yap, hep başarılı ol ve hep böyle olumlu duygular besle, olumlu duygularını öne çıkar diye öğrettiler. Ve tabii ki ne oldu? Olumsuz duygular kötüdür, olumsuz duygular hissettin mi suçlusundur gibi bir noktaya geldik. Dolayısıyla ne oldu? Aslında o kötü kurdu senelerce bastırdık, bastırdık, bastırdık ve en olmaz zamanlarda o da merhaba ben de buradayım, beni de artık görür müsün, açım, susuzum, beni de görmen lazım dedi. Çünkü aslında o kötü kurt bizim bir parçamızdı. Düşünsenize, sadece göz sağlığımıza dikkat ediyoruz ama burun sağlığımıza hiç bakmıyoruz. Ya da kalp sağlığımıza muntazam bakıyoruz ama midemize hiçbir şekilde iyi bakmıyoruz gibi bir şey aslında bu. Bence daha doğrusu. Çünkü Carl Jung'un bir ifadesiyle örnek vermek istiyorum. Çok sevdiğim bir ifadesi. Kendisi diyor ki tam ve bütün olmayı iyi olmaya yeğlerim. Bir daha tekrarlayalım. Tam ve bütün olmayı iyi olmaya yeğlerim. Yani aslında hiçbirimiz her zaman iyi değiliz, iyi olamayız da. Ama gölge taraflarımızla, olumsuz duygularımızla, öfkemizle, kıskançlığımızla, yetersizlik duygumuzla tam olmak, tam olduğumuzu hissetmek her zaman bizi daha sağlıklı bir insan olma yolculuğunda işimizi daha da kolaylaştıran bir bilinç aslında. Geçenlerde bir film izledim Netflix'te. Brick isimli bir filmdi bu. Spoiler vermek istemiyorum ama bu anlamda müthiş bir film olduğunu düşünüyorum. Tabii ki olayın başka perde arkasında işlediği farklı konular da var. Ama beni ilgilendiren boyutu ve sizinle paylaşmak istediğim boyutu şu.
Konuşamadığımız konuları, bu eşimizle olabilir, sevgilimizle olabilir, takım liderimizle olabilir, takım arkadaşlarımızla olabilir, hiç önemli değil. Biz dışında kimse bu muhatap olduğumuz kişi kendimizi ifade edemediğimizde, kırıldığımızı, üzüldüğümüz anları, beklentilerimizi açıkça paylaşamadığımızda o ne yapıyoruz? Kötü kurdu, içerideki kötü kurdu aç bırakıyoruz, susuz bırakıyoruz ve onu hep susturuyoruz, susturuyoruz, susturuyoruz ve ne oluyor? Az önce bahsettiğimiz gibi olmayacak yerde, olmayacak anda bizi utandırabiliyor. Dolayısıyla burada filmde de bahsettiği üzere brick aslında tuğla demek ve ne yapıyoruz? Her bir olumsuz duygumuzu bastırdığımızda etrafımıza bir duvar, bir tuğla örüyoruz aslında. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tuğla derken bir bakıyoruz ki koskoca çok sağlam, yıkılmaz bir duvarın içinde hapsolmuş gibi hissediyoruz günün sonunda. Zaten bizlerin en sıkıntılı duygularından bir tanesi de yorgun duyguları diyeyim artık ben buna, o sıkışmışlık hissi. İşte bu sıkışmışlık hissi hepimizin ortak bir duygusu. Nereden geliyor? O duygularımızı görmemezlikten geliyor. Tıpkı bir çocuğa benzetiyorum ben aslında. Bir çocuk ne yapar annesine? Bana dondurma al, dondurma al der. Annesi bakmaz, belki telefonla konuşuyordur. Tekrar eteğini çekiştirir, pantolonunu çekiştirir. Bana dondurma al, ben dondurma istiyorum. Annesi telefonla konuşmaya devam eder. Bu sefer çocuk ne yapar? Sanırım beni duymuyor. Biraz şiddeti arttırayım der. Şiddetini arttırmaya başlar. Belki kolunu daha böyle çekiştirmeye başlar. Bana dondurma al dedim sana, canım dondurma istiyor. Annesi der ki hayır olmaz, şimdi değil, şimdi değil, şimdi değil. Aslında sağlıklı ve güzel bir açıklama yapmadığı sürece çocuk ikna olmayacaktır ve her an 5 dakika dinlense bile, 10 dakika dinlense bile her an o dondurma isteğini size yenileyecektir, annesine yenileyecektir. Aslında olumsuz duygularımızı da ben bu çocuğun talebine benzetiyorum. Orada anne şunu söylese, evet dondurma istediğini biliyorum ama şu anda hava çok soğuk. Bu akşam bir bakalım duruma. Eğer daha iyi bir hava olursa ya da işte eve geçersek bir bakalım. Uygun olursa evde söz veriyorum sana dondurma alacağım gibi sağlıklı, açık ve net bir iletişim kurabildiğinde çocuk diyecek ki ha tamam, annem beni gördü, beni fark etti, ne istediğimi anladı, ihtiyacım karşısı tarafından anlaşıldı mesajını alacağı için kendini daha güvende hissedecek, anlaşılmış hissedecek ve akşamın olmasını bekleyecek. Ve belki de unutacak bile. Çünkü o anda zaten asıl talebi dondurma değil, asıl talebi görünmek ve fark edilmek.
Gelelim Brick filmine. Brick filminde de hiç ummadığımız bir anda <clears throat> ve hiç beklemediğimiz bir konuyla meğerse o tuğlaları nasıl ördüğümüzü ortaya çıkartıyor. Çok basit bir konu olabilir, çok basit bir beklentimiz olabilir, çok basit bir sevilme ya da görünme ihtiyacımız da olabilir. Ama bunları fark etmediğimizde, bunları sıkıştırdığımızda, halı altı ettiğimizde, bir kenara bıraktığımızda o kötü kurt aslında susmuyor, o kötü kurt aslında ölmüyor, hiçbir yere gitmiyor. Tam aksine daha da canavarlaşarak ortaya çıkmayı bekliyor, görünmeyi bekliyor. Dolayısıyla bir de o kötü kurt ve iyi kurt hikayesine buradan baktığımızda hem kendimiz için hem belki öğretmenizdir, öğrencilere ilham oluyoruz. Belki takım lideriyizdir, takım arkadaşlarımıza ilham oluyoruz. Belki evliliğimizde, belki çocuklarımızda da çok önemli bir bilinç aslında bunu hatırlatabilmek, olumsuz duygularımızı da konuşabilmek. Zira olumsuz duygular da aslında bizim için oldukça önemli. Kötü duygu ya da iyi duygu diye nitelendirmek doğru değil. Az önce bahsettiğim gibi hepsi bizim bir parçamız. Hepsi çok çok önemli. Ben biraz da şeye benzetiyorum. Şu örneği veriyorum sohbetlerimde de. Bir ev düşünün lütfen. Salonu var, işte 3+1 diyelim, odaları var, çocuk odası var, oturma odası var, mutfağı var, harika, çok güzel, balkonu var, çok geniş, ferah, hepsi güzel. Evet, balkon da güzel, salon da çok değerli, oturma odası çok değerli, yatak odası hele çok değerli. Uyuyoruz, dinleniyoruz, işte salonda misafirlerimizi, sevdiklerimizi ağırlıyoruz. Mutfak çok önemli, güzel yemekler yapıyoruz. Tamam ama tuvalet hiç önemli değil mi? Kötü gibi görünebilir ama tuvalet olmazsa keyif alamayız. Tuvalet olmazsa sürekli her an dışarı çıkma, başka başka yerlere gitme ihtiyacı hissederiz, yoruluruz. Dolayısıyla tuvalet de çok önemli. Evin bütün odaları, banyosundan tuvaletine, balkonundan salonuna her biri ne kadar önemliyse, her biri evi oluşturuyorsa, aynen bizde de bütün hissettiklerimiz, bütün duygularımız aslında baştan aşağı bizi oluşturuyor ve en önemlisi bize hizmet etmek için varlar. Burası çok önemli bir bakış açısı diye düşünüyorum. Bize hizmet etmek için varlar. Örneğin o hiç sevmediğimiz öfke duygusu var ya, öfke duygusu olmasa, öfkelenmesek sınırlarımızı belirleyebilmek için cesaret duygumuzu geliştiremeyiz. Ya da tiksinti duygusu olmasa belki de ilişkilerde alanımızı koruyamayabiliriz. Ya da O başarısızlık duygusunu hissetmemiş olsak daha çok çalışmak için o motivasyonu sağlayamayız. Dolayısıyla aslında her bir olumsuz zannettiğimiz duygunun bize hizmet ettiğini hatırlamakta ve ara sıra içeride neler var? O kurt, o kötü kurt dedikleri bize ne söylemeye çalışıyor? Bizimle ne yapmaya çalışıyor? Bize hangi tarafımızı hatırlatmaya çalışıyor şeklinde baktığımızda aslında kendi önümüzü daha çok açacağız. Kendi bilincimizin yükselmesine daha da katkıda bulunacağız. Çok sevdiğim bir yazarın, yabancı bir yazarın ifadesiyle tamamlamak istiyorum. Diyor ki, öfke aslında uzun zamandır gidecek hiçbir yeri olmayan üzüntüdür desem ne söylersiniz?